Evet arkadaşlar, merhabalar. Meşhur Mehdi benim. Artık e, bizzat müdahale etmek zorundayım, müdahale etmek zorundayım. Çünkü dindar geçinen insanlar, kendine dindar sayan insanlar maalesef yobaz durumundalar ve zehirli bir İslam'la hükmediyorlar. İslam'daki değişiklikleri fark edemiyorlar. Bozulmaları göremiyorlar. Ben işin e, unofficial uzmanı olarak uyarayım. Dini kullanarak sizi anayasal haklarınızdan etmek isteyen bu adamları desteklemeyin. Erdoğan'mış, Bahçeli'ymiş, Bahçesizmiş, bunlarla uğraşmayın. Yani ilgilenmeyin. Uzak durun. Özellikle dini kullanan münafık çok. Onun için uyarayım. Sahtekar yani. Müslümanlıkta ilgisi yok. Her türlü pisliği yiyor. Ee, nasıl eroindi, kaçakçılıktı, şuydu, buydu, fuhuştu, her türlü pisliği yapıyor. Sonra da Müslümanım diyor. Ya Allah Bismillah diyorlar. Yani ülkeyi satıyorlar. E, ihanet desen, e, vatana ihanet desen var. Hırsızlık var, yolsuzluk var, her türlü pislik var. Hepsi sağda. Sağcıdan uzak dur yani. Sola git. Tavsiye. Daha temiz, daha iyi insanlar ya. <laughs> Sağa bırakın. Çünkü sağcı sağlaklaşmış. Kendi hallerine bırakın öyle. Yani Rabbi cezalandırıp yola getirinceye dek uzak durun. Tavsiyem. Çünkü e, bozuk bir haldeler. Her türlü haltı yiyorlar. Mafyalık var, terör var, zorbalık var. E, illegal e, kanunsuzluklar var. Dikkat edin. Arkadaşlar ben Türk halkını uyarayım. Gerçek Mehdi benim. Bunlar yobaz, harami. E, ne diyeceksin? Hmm. Anlatması zor ya. Terörist mi diyeceğim, retro terör örgütü mü diyeceksin. Bunlar öyle bir şeyler yani. Dikkat edin. Allah'a havale edin. Allah cezalandıranların en şiddetlisidir. En kudretlisidir. Ee, azabı çetindir. Ona havale edin arkadaşlar. Ee, ve destek olmayın tavsiyem. Onlara, onların bu zulmüne destek olmayın. Sosyalist olun, iyi insanlar olun, e, hak hukuk gözetin. Eski Türkiye'ye dönün yani tavsiyem. Mehdi'niz benim, evet. Bunlar yobaz arkadaşım. <laughs> Terörist. Dikkat edin. Her türlü pisliği yapıyorlar. Bir de medyayı da susturuyorlar. Haberde duyamıyorsun. Haberini de alamıyorsun. YouTube'dan falan öğreniyorsun. Hmm, daha ne diyeyim.
Başka ne diyeyim arkadaşlar? Ne denir ki bu durumda? Adam e, anayasa haklarını ihlal ediyor. Atatürk'ü takmıyor. Atatürk'ün devredin dediği, dediği yani çıktığında devredin dediği Mehdi'yim ben arkadaşlar. Yönetim bana devretmeniz gerekiyor yani. Bu haramileri indirmeniz gerekiyor. Kovalayın. Erdoğan'mış, e, Barzani'ymiş, Barzani demişim şey, Bahçeli'ymiş, e, tutmayın tepenizi yani. Bunlar zorbalık ediyor. Haksızlık ediyorlar. E, ve din adına zorbalık ediyorlar arkadaşım. Din bir kere e, seçimlere saygı duyuyor. İster itaat et, ister nankörlük et diyor. Nasılsa dönüşüm bana diyor Rab yani. Anladın mı? Yani demokrasi gibi bir İslam yaşayabilirsiniz. Gayet doğal yani seçimlere saygı duyan bir İslam. Hı? Ama tabii aşırı gidilmeyecek. Müslüman kullanacak. Ee, onun için polis, polis, işte jandarma şunlar bunlar olacak işte. Aşırıya giden, zorbalık eden yakalanacak. Evet, devletin başına geçmeyecek. E, diplomasız kişiler Cumhurbaşkanı olamayacak. Bu nedir ya? Gerçi ben de yok. <laughs> Dört yıllık. <laughs> Ama ben bende e, sıra dışı bir durum var. Atatürk'ün vasiyeti gerçekleşiyor. Devredin diyor. Vasiyeti diyormuş ya. Çıktığında devredin. Ya ben, o Mehdi benim işte. Devredin dediği Mehdi benim. <laughs> Daha ne bekliyorsunuz? İndirin şunları aşağı, bu zorbaları, sağcı sağlakları, sağlaklaşmış sağcıları. Papaz hadisi okuyor, meclisine deccal diyor, küfürleri diyor. İndir aşağı arkadaşım, terörist bu ya. <laughs> Dinle alakası yok bunların. Bunlar yobaz. Şeytani birileri. Kur'an'a bakmıyor bile. Papaz hadisi okuyor. Meclisine de deccal diyor. Anladın mı? Hı. Ee, yani şöyle söyleyeyim yani dindar anayasa korkunç bir şey olur şu anda. Çünkü din bozuk bir halde. Ee, nasıl söyleyeyim, Atatürk'ün laiklik getirmesinin nedeni bu zaten. Daha Muhammed'in aleyhisselam e, vefatından üç asır geçmeden din bozulmuş arkadaşım. Gerçek Mehdi benim önce yani dinin durumuna bir bakın. Yani benim onarmam gerekiyor dini yani benim görevim bu. Yani tanıyabilirsiniz öyle yapacağız herhalde, bilmiyorum ben. Adnan Oktar'la kafa kafaya verip bir çözeceğiz olayı. Onun Arapçası var ya, ben Arapçası olmayacak Mehdi'yim. Kafa kafaya verip bu bütün sorunları giderebiliriz. Gerçek Mehdi benim, işaretleri gösterdim. Tamam mı?
Videolarda var, bak görebilirsin. Hı hı. Antichrist ile Mehdi aynı kişi. Korkunç bir tuzak var. Papazın tuzağı var. Önce bunu fark et. E bir like yap bir zahmet duyur kardeşim. Gerçek Mehdi burada ya. sekiz sene oldu. El insaf. Delinin teki sanıyorsunuz, bir kenarda bırakıyorsunuz be Allahsızlar. Gerçek Mehdi'yim diyorum ya. İşaretler bende. Alo. Medyanız ele geçirmiş, bahsetmiyor bile benden yani. Aslında normalde normal eski Türkiye olsa belki bahsedecektim ya da meczup falan derler miydi yine de bilmiyorum. Arkadaşım ben kafamdan uydurmuyorum. Rüya falan da görmedim. Adnan Oktar'la kedicikleri gördüğümde işaretler var diye de çıktı. Görünce ben de bir şey olacak zannettim, ne bileyim. Benmişim dedim, ben de bilmiyordum yani. Anladın mı? Mehdi olduğumu bilmiyordum ben, evet. Ne diyeyim daha, sıradan bir vatandaştım yani, bir muhalif. Anti A K P'yim, evet, hala öyleyim. <clears throat> Ve gurur duyuyorum bundan. Akıllı biri olduğumu gösterir, aptal olmadığımı gösterir. Çünkü A K P'nin açısından aptal kandıran partidir. Adam diploması yok. Ben, sen daha nasıl ona Cumhurbaşkanı diyorsun, sayın mayın diyorsun ya. Bir yere koyuyorsun. Diploması yok adamın arkadaşım, sahtekar biri. İndir aşağı. Mehdi'ni seç burada. Atatürk'ün vasiyetini aç. Ben geçeyim başa. Hepsini koyup indirin. Etkisiz hale getirin yani. Tepenize tutmayın. Etkisiz hale derken <laughs> şey yapmayın canım. Şiddete gerek yok. Yani gitsin işte, tatile çıkar. Tamam mı? Hı hı. Yani şey değil, Erdoğan'ı çıkar. Bir de e, Erdoğan'ın karşısında olup sonra yanına giden yolunu şaşırmış bir de Bahçeli var. Bahçeli, Bahçesiz kimse kalmasın yanında yani. Çünkü o Süfyan'dır. Nostradamus'un anlattığı Mehdi'dir. Gerçek Mehdi benim. Enayiler. Türkiye'nin içine ettirdiniz. Kendi deyimleriyle milletin amına koydurdunuz ya. Yeter artık ya. Yuh Allahsızlar. Defolun, defedin. Şey, defedin şunları. İndirin aşağıya, gerçek Mehdi benim. Benim hakkım o yönetim. Onların değil. Bunlar sahtekar birileri. Süfyan, zarar ettiren liderler. Yolunu şaşırmış, Deccal'e ortak olmuş, Türkiye'nin kendi deyimleriyle amına koyuyorlar. Satıyor, pazarlıyor, kara, kaçakçılık yapıyor, eğlencelilik yapıyor. İzle, Cevher, Cevher Güven'i izle, detaylar onda. Benim eleman. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, iyi biri yani, çok değerli biri. Cevher gibi adam. İzle. Neler anlatıyor neler. Ey yavrum. Uyuyorsunuz ayakta. Hı.
Sigara da mekruhtur. Haram diyen cehenneme gider. Hı hı. Allah'a iftira etmiştir çünkü. Bu rahatlatıcı, intihar önleyen bir şeydir bu. Öfkeni aldığı için aklına kavuşursun, anladın mı? Bir delilik yapmazsın kendine ya da başkasına kıymazsın. Toplumda adaleti de sağlar. Şeyi, barışı, huzuru sağlayan bir şey. Aşırı içmezsen iyi olur tabii. Çünkü e, zarar da var. Yani beyni, kafanı rahatlatıyor ama kalbe zarar veriyor. Onun için e, vücudunu dinleyeceksin. Aşırıya kaçmayacaksın. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Mehdi'niz burada. Ben buradayım dediğim sekiz senedir diyorum ama delinin teki deyip geçiyorlar. Ne yapabilirim? Ben buradayım diyorum. Atatürk'ün vasiyetini açın, yapmanız gereken de ortada. İşaretlere bakacaksın. Aa bu adam T V'lere falan çıkacaksın. İşte Mehdi çıkmış buradaymış falan diyeceksin. Ee, işaretleri de tutuyor. İşte alnındaki yara izi o şimdi görünür mü burada? Işık problemi yani. Işık yüzünden görünmüyor. Diğer videolarda görebilirsin. Gündüz ışığında daha net görünüyor. Ters saç bende evet. Deccal Antichrist dediği papazın kafir dediği Hristiyanlığa göre kafir. Her Müslüman biraz Antichrist'tir. Bende işareti de var işte ekstradan şöyle bir şey çıkıyor. Gösterdim ona. Deccal dedim Mehdi oluyor yani. Yani hem haç ters haç işareti bende. Hem de Muhammed'in anlattığı işaretler yara izi zaten o yarısı oluyor o ters haçın. Anda yara izi dedi. O Muhammed'in anlattığı o işaret de bir, e, ters haçın bir parçası yani, anladın mı? Şu kaştaki şunla birleşince ters haç gibi oluyor. Gösterdim videolarda bakabilirsin. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. <laughs> Mahvediliyor ülkeniz enayiler. Bu lafta Osmanlı, Osmanlılar mı? Sahte Osmanlılar mı? Ne diyeyim, Osmanlılar sizi e, Amerika'ya e, nasıl derler? Sömürge ediyor. Evet. Sömürge oldunuz. Evet, sosyal haklarınız gidiyor. Katar gibi oluyorsunuz. Amerika'da aranız aralar açıldı da İngiliz'e kaydılar biraz. Daha sonra kaydı bunları. Neyse. <laughs> Evet. Türkiye'yi sömürge etti. Katar etti herif. E, Çaykur'u bahsetmişti Cevheri Güven kardeş. E, seksen milyon kâr eden yer şu an altı yüz milyon zarardaymış. Yani İngiliz çay e, şirketlerine devredilmiş. Çaykur çökertilmiş. Yani küresel güçlere Deccal'e çalışan biri var tepenizde. Erdoğan dediğiniz. Deccal'in memuru Süfyan. Yani bildiğiniz Süfyan. Zarar ettiren lider. Hemen terk edin, terk edin. Erken seçim falan bir şeyler yapın ya da Atatürk'ün vasiyetini açın. Ben geçeyim başa.
Hı? Ne yapabilirim? Ben C H P'ye yirmi senedir güvendik, bir halt edeceği yok. Bir İmamoğlu'yla bir çıkış yaptı. Onu da e, çoğaltabiliriz. İşte e, seçenekleri artırabiliriz, adayları arttırabiliriz falan gibi. Yani saçmalamaya başladı. Yani A K P C H P ortak mı diye düşünmeye başladım yani. Anladın mı? Onun için dolayısıyla Amerika'dan tırstı yani uçak gemisi gelince var ya hani oluyor bir şey. Ben tırsmam arkadaşım. Kralını getir. Hepsini ezerim. Anladın mı? Çünkü ben gerçek Mehdi'yim. <laughs> Tamam mı? Anladın mı? Ee, Amerika'ya o uçak gemisi bir daha gelirse geri dönemeyecek yani. Onu söyleyeyim ben size. Beni başa geçirsiniz. Ben size garanti ediyorum. Geri dönemeyecek. Yok edeceğim onu. Tamam mı? Hı. Beni seçeceksin. Kurtulmak istiyorsan. Erdoğan'la Türkiye'nin geleceğini Amerika'da, Avrupa'da görüyorum diyenlerle kurtulamazsın. Deccal Amerika'da. E, Deccal'in memuru, hizmetkarı, servant mı ne diyorlar İngilizcesi? Hizmetkar olmuş birini nasıl Mehdi dersin? Sen kafayı mı yedin arkadaş? Deccal Amerika'dır. Erdoğan da memuru. Memuruna nasıl Mehdi dersin, reis dersin? Şaşkınlar sizi. Hemen Rusya'dan atomları alacaksın, S beş yüzleri alacaksın, Suriye'den de çekileceksin, eski Türkiye'ye döneceksin, saçmalamayı bırakacaksın. Erdoğan'ın e, Barzani, bunlar Yecüc Mecüc'lü tarihteki meşhur Yecüc Mecüc'tür. Ben de İsa zannedilen Mehdi, İsa diye anlatılmışım. Aslında Mehdi'yim. Betten mi çıktım ya YouTube'da? Anladın mı? Uyarıyorum, anlatmaya çalışıyorum arkadaşım. Medyayı ele geçirdiler. O yüzden YouTube'dan başka bir yere tanıyamayacaksınız beni herhalde. Onun için like yapmayı unutmayın. Türkiye ele geçirilmiş bir durumda. Deccal'in e, kontrolünde, evet. Tıpkı şey gibi, Irak'taki Barzani gibi buradaki takım da Erdoğan'ın takımı oluyor. FETÖ'cüler. Tamam mı? Ee, Barzani'yi FETÖ'cüler destekliyordu herhalde. Yanılmıyorsam. FETÖ olayı bu yani. Yecüc Mecüc olayı. Anladın mı? Deccal'in yanına alarak bir şeyler yapabileceğiniz zaman, e, yani güçlü ya Deccal tabii. Askeri güç verecek diye. Türk, Kürt, şey, yolunu şaşırmış Türk ve Kürt. FETÖ ve RETÖ. İşte Erdoğan ve Fethullah Gülen. Barzani işte o takım. Anlatabildim mi? Deccal, Amerika ve bu şaşkınlar onlara ortak olmuş. Şimdi terör saçıyorlar. Ya Türk askeri, ya öbürü de Kürt askeri. Alakası yok. Deccal'in askeri olmuşsun. Bak öldürmüşsün insanları da. Haberini duyuyoruz. İşkence etmişsin. Cehenneme gidiyorsun. Uyarayım. Mehdi benim gerçek Mehdi. Cehenneme gidiyorsunuz. Türk ve Kürt. Erdoğan'ı Barzani'yi izlerseniz cehennemde bulacaksınız kendinizi. Haberiniz olsun. Gerçek Mehdi benim. Heh.
Ben uyardım. Tercih sizin. Ben e, terörist değilim. Ancak basit bir uyarıcıyım. Uyarım abi. Işık, ışık olacak Mehdi'm yani, anladın mı? Gerçeği gösterecek, doğruyu anlatacak kişi. Heh. Süremiz oluyor neyse. Ee, ne diyeyim işte, anlattığım gibi. Uyanabilirseniz kurtulursunuz. Yoksa gidişat felaket ötesi. Uyarayım yani. Hoşçakalın. Hı hı.